Erzurum'daki kaza bir ailenin sonu oldu. Kafa kafaya çarpışan otomobiller Oltu çayına uçtu. dört aylık hamile olan Büşra ve annesinin cansız bedenine ulaşıldı. Baba Fevzi Bulut'u arama çalışmaları ise devam ediyor.
dört aylık hamileydi Büşra Ebe. Bir yıl önce evlenmişti. Beş ay sonra bebeklerini sağlıklı kucaklarına alacakları günü bekliyorlardı. Ama olmadı. Bebeğiyle birlikte feci kazada can verdi. Acı haber Erzurum'dan geldi. Fevzi ve Sevinç Bulut Osman Gazi köyünde ebelik yapan kızları Büşra Tosun'u almış evlerine dönüyorlardı. Dönüş yolu onların sonu oldu.
Babası gitmiş almış, geri dönüşte tam Yeşbağlar'da arabalar birbirlerine çarpışıyor. İkisi de suya gidiyor.
Sürücü Özkan Ölmez'in kullandığı otomobille kafa kafaya çarpıştılar. İki araç da savrulup Oltu çayına uçtu.
Onlar kendilerini kurtarıyor, öbürleri suya kapılıyor.
Özkan Ölmez ve eşi kendi imkanlarıyla araçtan çıkıp kurtuldular. Ancak Bulut çifti ve kızları Büşra onlar kadar şanslı değildi. Olay yerine ambulans, kurtarma ekipleri ve polis geldi. Aileyi arama çalışması başlatıldı. Dakikalar sonra ne yazık ki dört aylık hamile Büşra Ebe'nin cansız bedenine ulaşıldı. Arama çalışmaları Bulut çifti için devam etti. Karların erimesi sonucu yükselen çayda rahat arama yapabilmek için baraj kapakları kısa süreliğine kapatıldı. Ve saatler sonra kaza yerine on kilometre uzaklıkta anne Sevinç Bulut'un da cansız bedenine ulaşıldı. Baba Fevzi Bulut'u arama çalışmaları ise devam ediyor. dört aylık hamile Büşra'dan geriye en mutlu gününde çektirdiği bu anları kaldı.